Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz NECO kanalıma, Wild Rift kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere vadiye bir gün gecikmeli gelen duyurulara göre e, Zeri ile karşınızdayım. Kendisi yeni bir A D C, fakat yeni bir A D C olmasına rağmen çok farklı mekaniklere sahip bir nişancı diyebilirim. Yani düz vuruşu aslında bir skill shot olarak geçiyor. Bunun yanı sıra yetenekleri bir ayrı güzel. Düz vuruşunu şöyle gösterebilirim size. Bunun ne kadar avantajı olsa bile dezavantajı olan durumlar da var. Önümde bir minyon veyahut da başka bir karakter varken arkamdakine vuramıyorum. Ha tabi bazı skill'lerle delip geçen bir hale alabiliyor bu yetenek. İşte örnek veriyorum üçüncü yeteneğimi attıktan sonra daha delici bir hale getirebiliyor. Ne yapıyorsunuz lan? Ama mesela bir çalıya girerken eğer görüşünüz yoksa adama düz vuruş yapam- yapamayacaksanız e, önden şu şekilde yapıp çalıyı çekleyebilirsiniz. Birkaç oyun attım. Hem şampiyona daha iyi alışmak için hem de size daha güzel bir video çıkarmak adına. Şampiyonun birazcık zamanı ihtiyacı var. Şu şekilde e, herhangi bir itemi yokken pek fazla efektif olmuyor. Ultisi olsun zaten stack'le geliyor. Size güzel bir takım da yaptık. Size özel bu videoda kod adı kostümünü de açtım, o kostümde görün diye. E, Lulu'm var, Shen'im var, Yumi'm var. Böyle birazcık benim üzerime bir komp kurduk. Umarım güzel bir video izletebileceğim size. Karşıdaki Zeri cellat alıp geldi diye düşünüyorum. Bakayım. Hiç şaşar mı? Hiç şaşar mı? O kadar hızlı gidip almış ki onu. Biraz daha pasif kalacağız burada. Çok güzel be. Ben şunları bir yiyelim. İnanılmaz bir vurkaç mekaniği var şampiyonun arkadaşlar. Eğer güzel oynarsanız neler neler yapabiliyor şampiyon. Hemen bir ittirelim. Eyvah.
Çık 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 çık. Lan öl be. İçimde de Yuumi var yani. Of, nasıl fightlar dönüyor böyle. Neler oldu? Totemimi de attım alev ejderine. Şimdi fırtına biçenim gelmiş. Direkt fırtına biçeni bitirdim. Ebedi'yi bitiremiyorum. Onun yerine şöyle bir şey yapacağım. İkinci item ebediyi aldıktan sonra da çok tatlı olacak bizim için. Ama alev ejderi var. Gayet iyi parayla döndüm bu arada.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Çok iyi be. Hemen alev ejderini alalım.
Üst kule saldırı altında.
Ben gidiyorum.
Aman vermiyorsun. İkide iki.
Uhu! Ne ya bu çar böyle? Elektriğe bağırıyorum bana. Tık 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 tık. Ghost'ta oynuyorum fark ettiyseniz. Şöyle bir olay var arkadaşlar. Ee, bu çar üzerine çok fazla bir şey denenebilir. Onu söyleyeyim öncelikle. Yani fullleyeceğiniz hangi yeteneği maxlayacağınızdan item build'ine kadar çok farklı farklı item rününe kadar çok farklı farklı şeyler denenebilir. Ulan tam fight girdi. Ne oldu oyunuma? Ne oldu? Kablo mu çıktı benim elbeton?
Üst kule saldırı altında.
Bir şey kaçırmadınız bu arada. Bomboştu yani, hani belirteyim. Merak etmeyin kral burada. Ne biri öldü ne biri öldürüldü. Bu arada hazır bu mevzular da açılmışken efendim videoya bir like, bir yorum, bir abonelik bırakırsanız çok mutlu olurum. Farmı ittirelim. Bir de biri gelir gibi geliyor ama. Aa, geldiler bunlar. Döneyim ebediye alayım ya.
Rakip katledildi. İkide iki.
iki ve iki de bizi alır gibi geliyor ya şu an nedense.
Seriye bağladı.
Çok iyi be Shen.
Rakibin kulesi Yerle bir oldu. Orta kule saldırı altında.
O kulenin canı olmasa var ya çok tatlı olurdu orada.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ben bir döneceğim arkadaşlar. Çok param var.
Alt kule saldırı altında.
Daha güzel bir fight atalım daha fazla parayla, değil mi? Olması gereken. Zhonya alayım ya. Ama şu an ag- daha agresif olabilirim. Şu an zaten üstünüm. altı sıfır iki oynuyorum. Oyunda benden zengini yok diye düşünüyorum. Bir isim varmış. Da çıtırından yani.
Kendini aştı. Aman vermiyor.
Ben de öyle düşünmüştüm Lee Sin. Hakkını yemeyeyim, iyi vurdu çocuk ama.
Tehlike durdurulamıyor.
Havada öldü lan o.
Saldırı altında.
Yalnız iş yapar ya Zeri. Ne bileyim bir hoşuma gitti yani. Alt taraf niye otoban oldu bizim?
Kulesi yerle bir oldu.
Bak skill shot ya benim düz vuruşlarım. Bir milyon önce arkasındakine taramalı mermisi değerse onun da canı gidiyor.
Ejder'e saldır.
Değişik bir mekanik ya.
Destan yazdı. İkide iki. Destan
E sonra kral. Lulum var, Yumi'm var falan. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum yani?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aha. Ah ulan neye öldüm ya?
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Kendini aştı. Takımın ejderi katletti.
Ulan ya. Bari flash'ım gitmeseydi. En son Lulu'nun verdiği yeteneğe öldüm ya. Onun verdiği hasarla. Çok güçlüyüm, hiç sorun yok. Ama karşıdaki Zeri niye o kadar güçlü? Bu da iyi farm yapmış ha. Yalandan. Tehlikeli o da yani.
Bir rakibi katletti. İkide iki.
Aynen öyle.
Rakibi katlettin.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Başla.
Seriye bağladın. Barona saldır.
Hadi alalım baron. Baron alalım. Baron çok güzel olur.
Barona saldır. Takımın Baron Nashor'u katletti.
Tertemiz bir baron. Üzerine bir base. Ne yapıyorsun kral?
Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı. Katledildi.
Aa! Oğlum Lulu'yu da almışım oradan. Ne diyorsun? Bu nasıl bir can çekme? Bu lifesteal ne öyle? on yedi bir diyorum sana baba, gerçek zeri anladın mı? Ya bu Yone beni kopartıyor bazen. Bu Yone beni çok kopartıyor. Bu bot falan herhalde. Yone bot oyuna eklenmiş. Bana bir insek. Aynen, ben de öyle düşünmüştüm. Nexus'tan taklaya koyuyordum. Bu neymiş ya böyle? Bu güzel videoya bir like gelmez mi kankam? Bir abone olunmadı mı peki? Teşekkürlerimi sunuyorum. İzlediğiniz için çok sağ ol. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Zeri sizce nasıl olmuş?
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou, Caillou, Caillou.